Ne güzel yapmışlar değil mi? Bak gözleri var.
Biraz mutsuz umutsuzken, çekim gücümü unutmuşken.
Bazen sebep bir aşksa
Toroslar Belediye Başkanımız Atsız Afşin Yılmaz Belediye Başkanı seçildiğinden itibaren Toroslar'da gerçekten Arslanköy parladı. Parlayan yıldız diye ondan diyoruz. İkinci Kar Festivali'ni yapıyoruz projeleriyle. Toroslar Belediye Başkanımız Sayın Atsız Afşin Yılmaz Türkiye ilçeler arası belediyeler arasında Toroslar'da 3. Belediye Başkanımız olarak seçilmiştir. Bu da bizi ayrıca Arslanköy olarak onurlandırdı.
Birbirinden değerli, birbirinden kıymetli hemşehrilerim, ikincisini düzenlediğimiz Kar Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Bu çalışmada çabasıyla, gayretiyle, katkısıyla kendisinin de büyük katkısı var, etkisi var. Ben de sizlerin huzurunda öncelikle Arslanköy muhtarımıza teşekkür ediyorum. Bu bir birlik beraberlik içerisinde yapılmış bir çalışma, başarılı olmuş bir çalışma. Gerçekten hem Mersin'de, Çukurova'da 2 yıl önce ilkini düzenledik Kar Festivali'nin. Bu konsepte bu şekilde yapılan başka bir festival yok bölgemizde. Sizler de bunu çok sevdiniz. Sevdiniz değil mi? Evet. Çok sevdiniz. Sizin sevginiz, katılımınız, katkınız bizi daha da çok motive ediyor. Daha güzelini, daha iyisini yapmaya motive ediyor. Biz de bu motivasyonla, bu güçle, sizlerden aldığımız güçle çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Geçen hafta açıklanan araştırmada Türkiye'nin en başarılı 3. belediyesi seçildik. Bu başarıda öncelikle gece demeden, gündüz demeden, yağmur demeden, kar demeden çalışan değerli çalışma arkadaşlarıma, tüm birimlerdeki çalışma arkadaşlarıma, call center'da telefona bakandan planlamayı yapana, sahada mücadele edene, destek verene, tüm çalışma arkadaşlarıma, tüm Toroslar Belediyesi personeline canı gönülden teşekkür istiyorum. Çünkü yaptığımız iş takım oyunu. Birlik içerisinde, beraberlik içerisinde yapmak zarureti olan bir iş. Ama şunu da atlamayalım. Takım oyunu dedik ya, bir de 11 kişilik takım var. Bizler, çalışma arkadaşlarımız. Bir de 12. takım arkadaşımız var. Kim o? Kıymetli vatandaşlarımız, sizlersiniz. Çalışmalarımıza destek olan, bizlerle bir olan, beraber olan tüm vatandaşlarımıza bir alkış istiyorum. Sizlere bir alkış istiyorum. Kendinizi bir alkışlayın.
Çünkü Kar Festivali ile kentimize, bölgemize yeni bir değer kattık. Yeni bir marka oluşturduk. Burada tabii Arslanköy halkını, Arslanköy hemşerilerimizi de bir alkışlayalım. Köylümüzün desteği olmadan, birlik beraberlik olmadan bu iş olmaz. Bu bir Türkiye çapında bir marka haline geldi. Bu da bizi memnun ediyor. 3 yıl içinde çok ciddi çalışmalar yaptık. 83 bin ton asfalt, 500 bin metrekare parke, Gönül Bağı projemizle darda olana, sıkıntıda olana ulaştık. Efendim, uluslararası spor organizasyonlarımızla tüm dünyaya ulaştık. Dünyanın her yerinden ilçemize, kentimize gelenler oldu. Bu başarı hepimizin. İnşallah hep beraber daha çok çalışacağız. Kentimizi, ilçemizi, insanımızı daha da kalkındıracağız, güçlendireceğiz. Yapacak mıyız bunu? Evet. Yapacak mıyız? Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. İnşallah hep beraber bu güzel günleri bugün ve yarın hem karda bir birlik, beraberlik içerisinde olacağız. Güzel hava alacağız, eğleneceğiz. Değişik etkinliklerimiz var. Bir fotoğraf çekin ya da çektiğiniz bir fotoğrafı Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da şöyle Toroslar Karfest diye etiketleyerek bir paylaşın. Bu güzelliği herkes görsün. Bu birliği, beraberliği herkes görsün. Beraber oluşturduğumuz bu yeni markayı, bu yeni etkinliği tüm Türkiye, tüm dünya, tüm Mersin görsün inşallah.
Gerçekten Arslanköy'ü ismini bütün Türkiye'ye duyuran, belediye başkanı seçildiği günden bu tarafa sürekli burada etkinlikler yapan, gerek Kurtuluş Günümüzde, gerekse Karfest'le, yürüyüşlerle, yaptığı hizmetlerle Arslanköy'ü Mersin'in marka bir beldesi yapmak için mücadele eden, zaten kendisi de bir Arslanköylü olan Atsız Afşin Yılmaz Başkanımıza yaptığı hizmetler için teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partili belediye başkanları karda, kışta, yağmurda vatandaşlarıyla beraber olurlar. Vatandaşlarının hizmetinde bulunurlar ve çocukların yüzü gülsün diye, kadınların yüzü gülsün diye, kentinde oturan insanların yüzü gülsün diye gece gündüz çalışırlar. Toroslar Belediyesi de bütün personeliyle yapmış oldukları çalışmalarla Türkiye'nin en başarılı 3. belediyesi seçildiler. Ben başta belediye çalışanlarımız olmak üzere belediyenin Sayın Başkanı Atsız Afşin Yılmaz Bey'i ve bütün ekibini kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Değerli üstadımız
Bir tanesi şeker olacak, gerisine gerek yok.
Hey, ses. Hey.